Bursluluk sınavında sıralama yapılırken nete mi bakılır, puana mı bakılır? Elbette puana bakılır. Puana bakılarak sıralama yapılır ve en son sıradaki öğrenci o sınıf düzeyinde taban puanı oluşturur. Örneğin 72 nete sahip olan bir öğrenciyle 70,5 nete sahip iki öğrenciyi kıyaslayalım. 72 nete sahip olan öğrencinin matematikten 6 yanlışı var. Bu öğrencinin yani 74 doğrusu vardı. Geriye 3 yanlış bir doğruyu götürdüğünden dolayı 72 neti kaldı. Ve bu öğrenci puan hesaplamasında 474 puan aldı. Fakat 70,5 neti olan öğrencinin matematikten sadece 2 yanlışı var. Sosyalden 5 yanlışı var. Toplam 7 yanlışı olmasına rağmen bu öğrenci 70,5 net ile 474,5 puan alarak o arkadaşından bakın daha fazla puan aldı, öne geçti ve kazanma şansı daha yüksek. Bu şekilde öğrencinin düşük neti olsa bile daha fazla puan alarak sınavı kazanabilir.